Emrah diye yazdılar doğum kağıdına. Ana adı Fatma, baba adı Adem. Babasız doğan çocukların baba adı Adem'dir her zaman. Emrah da bir yasak ilişkinin sonucu gelmişti dünyaya. Daha şimdiden bir günah çocuğu oluşunun dayanılmaz yükü binmişti omuzlarına.
Bana bir şans tanımadı, mutluluğu tattırmadı. Bu yakamı bırakmadı. Acılar, acılar. Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni, acıların çocuğuyum. Yıllar yılı.